Evet, merhaba arkadaşlar, ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Angry Birds Breakfast'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, Breakfast biri tamamlamışım. Bugün Breakfast ikiyi tamamlayacağım. Evet, bu sefer de gördüğünüz gibi domuzlar sütü, kaseyi kaçırdılar. Onların peşine düşüp onları durduracağım. Tabi Matilda ve Terrence'ın elinden kaçırdılar. Evet. Hazırsınız, başlıyorum. Baş, gördüğünüz gibi seviyeyi tamamladım. Gelelim sıradaki seviyeye. Evet. Bu sefer iki yıldız aldım gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi üç yıldız aldım bundan da gördüğünüz gibi. Tam da şöyle bir ortaya fırlatalım da. Evet, bir hamlede tamamladım arkadaşlar, gördünüz mü? <coughs> Evet. Bundan da üç yıldız aldım gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi bu sefer bir hamlede hakladım onları. Hı. Evet. Gördüğünüz gibi bundan da üç yıldız aldım. Evet. Gelelim son seviyeye.
Evet. A o. Bu iyi olmadı işte. Ve evet. Gördüğünüz gibi bu seviyeyi de tamamladım ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki yeni bölümde de görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Balor kırk üç S Gameplays ve Buğra Pro Player adlı o iki kanala da bunu aman Balor kırk üç S Gameplays bana Skywalker videosu adlı o iki kanala da abone olursanız sevinirim. Evet. E, videoma like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum da yapmayı unutmayın. Hep bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.